Etkili bence. Bizi bu arada e, buluşturmak çok önemli bir şey bence. Onun dışında söyleyebileceğim ne var? Genel olarak teşekkür konuşması gibi oluyor ama gayet güzel bir e, etkinlik. E, o yüzden her şeye değineyim bu arada biraz. Şimdi ben de öğrencileri temsilen burada gibiyim aslında biraz da. O yüzden hani e, biraz ülke, vatan, millet çok kısa bir şeyler konuşacağım. E, bizim elimizde olan e, yapıp değiştirebileceğimiz birçok şey var. Yani kendimize güvenmeliyiz bu noktada. E, hani şu an bir sürü insan ne bileyim okulunu bitirip farklı şeyler yapmak istiyor ama hani bu ülke ve vatanımıza, milletimize faydalı olmak da zorundayız. Üzerimizde ciddi bir yatırım var. O yüzden e, bunu değerlendirip ülkemize e, ve milletimize faydalı şeyler yapmak zorundayız bence. Biraz sorumlu hissetmeliyiz bu konuda kendimizi. O yüzden umarım e, ileride bizler de sizlerin yerinde olup yeni Nevşehirli gençleri e, destekleyen insanlardan oluruz.
Bildiğiniz gibi memleket deyince herkesin gözleri açılır. Yeni bir hemşerimizle tanıştığımızda heyecanlanırız ve işte o an anlamlıdır ve güzeldir. Lakin bu süreç sadece üç beş dakikayla sınırlıysa anlamını yitirir. Aslında tam olarak bahsetmek istediğim şey ısrar. Altını çize çize söylemek istediğim bir şey var, o da ısrar etmek. Bizim de burada yapmak istediğimiz aslında tam olarak bu. Israr etmek. Eğer memleketimizi sevdiğinizi düşünüyorsanız havasıyla, doğasıyla, suyuyla, toprağıyla, tarihiyle, yerin üstü ve hatta yerin altıyla sevmelisiniz. Sevmelisiniz, en çok da insanını sevmelisiniz. Burada insanı çıkarırsak hiçbir anlamı kalmaz. Yani şu an burada boş masalar, boş sandalyeler, boş tabaklar düşünün. Hiçbir anlamı yoktur. Buraya can veren bizim nefesimiz, bizim varlığımız, bizim düşüncelerimizdir. Yani bizim insanlığımızdır. Gelin hep birlikte ısrar edelim. Ne kaybedebiliriz ki? Sözlerime son verirken önümüzdeki senelerde şu ana kadar yaptığımız faaliyetleri artırarak inşallah devam edeceğiz. Şu an bildiğiniz gibi yaklaşık yüz Nevşehirli öğrenciye burs veriyoruz. Bunu artırarak her yıl devam edeceğiz. Yaptığımız kütüphaneler olsun, Nevşehir'de açmış olduğumuz kız öğrenci yurdu, belki tektir bilmiyorum ama ücretsiz bir şekilde birçok üniversitede öğrenciye imkan sağlıyor.
Ve e, sözlerime son verirken ayrıca bugün ev sahipliği yapan Faffan'a Yönetim Kurulu Başkanı Faruk Akpınar'a, Ali Serdaroğlu'na, e, değerli abilerime çok teşekkür ediyorum. Hatırınız var olsun diyorum. Bu anlamlı buluşmaya katıldığınız için de hepinize teşekkür ederim. Ayaklar
Bir şey vardır. E, pek çok e, ülkemizdeki pek çok şehir mensupları kendi içlerinde sıkı bir dayanışma içindedirler. Birbirlerine sahip çıkarlar ama biz Nevşehirliler nedense birbirimizden uzak dururuz deriz. Bu öz eleştiriyi hep yaparız. İşte Ziya bizi bir araya getirdi. Kopmayalım. Bundan sonra işte tanıştık, tanışalım. Bu süreci devam ettirelim. Ee, artık e, Ziya topu attı bize. E, lütfen bunu devam ettirelim. E, buradaki tanışıklık, buradaki diyalog, samimiyet devam etsin. Benim burada e, öğrenci kardeşlerimize söylemek istediğim şeyler var. E, siz bugün öğrencisiniz ama beş yıl sonra, on yıl sonra iş dünyası içinde yer alacaksınız. İş dünyasına e, katılırken şu an e, tanımadığınız, bilmediğiniz süreçler yaşayacaksınız. Diploma çok önemli, diploma gerek ama yeterli değil. Şu anda siz diploma almaya, meslek sahibi olmaya çalışıyorsunuz. Ama e, meslekte kendinize sağlam bir yer bulmak istiyorsanız, iyi bir meslek sahibi olmak istiyorsanız, kendinize iyi bir gelecek temin etmek istiyorsanız, ailenize, ülkenize faydalı olmak istiyorsanız, e, sadece okulda vakit geçirmekle bu iş olmaz. E, öğrenmek için en sağlam e, dönem, en e, etkili dönem e, öğrencilik. Öğrencilik konusunda e, öğrenciyken e, sadece okulla yetinmeyin lütfen. E, burada e, bir network oluşturuyorsunuz. E, burada iş insanları var. E, iş insanlarıyla iletişim kurup mesleğinizle ilgili ileride karşılaşmanız olası problemler nelerdir? Nelerle karşı karşıya kalacaksınız? Nerelerde sıkılacaksınız, bunalacaksınız? Nerelerde daraldığınız zaman ne yapmanız lazım? Bunlarla ilgili yaşamadan daha yaşamış olan insanlardan, onların deneyimlerinden faydalanabilirsiniz.
Teşekkürler. İşte az önce ben bir ders aldım sizin anlattıklarınızdan. Ben yedi yıl milletvekilliği yaptım, şehrin milletvekilliğini yaptım. Siz de Ankara'daydınız, ben de Ankara'daydım. Ama biz bir türlü buluşamadık. Bu hata bizimmiş. Bu dakika itibariyle ben o üzerime düşen dersin inşallah gereğini Sanayi Bakanlığı itibariyle yapmak üzere buradan size bir söz vermem gerekiyor sanırım. Eyvallah. Bu tür toplantılarda iyi dilekler sunulur. Bir e, bol bol temennilerde bulunur. Ama bu tür toplantıların bence temel esprisi ve mahiyeti şu olmalı ki bunlar tanışmaya, kaynaşmaya sebep olur. Böyle ansızın şehrin bir yerinde, bazen işte işinize göre önemli bir yerinde, bunlar değişebilir e, konuma göre, duruma göre.
Bir hemşerinizi gördüğünüzde ya da tesadüfen öyle olduğunu öğrendiğinizde yüzünüzde ansızın ve istemsiz bir gülümseme sebep olur. Ben buna defaatle denk geldim. Ve sonra Allah Allah ya biz niye birbirimizi bilmiyoruz diye bol bol e, hayıflanır dururuz. Ne yazık ki Orta Anadolu'nun ve şehrin kaderi de bu. Bu bir Türkmen hikayesidir. Bunu da bilelim. O gün gelir mi bilmiyorum ama en azından niyet odur. Bu derneğin amacı da odur. E, bize de bir gün her yer Nevşehir olur diye umut ediyorum. Şimdi e, bu kadar girişi yapmamın aslında temel sebebi şu. Biraz geç katıldım. Onun için de özür diliyorum. Şahsi beklenmedik bir e, gecikme oldu. E, Ziya kardeşimiz, kıymetli dernek üyelerimiz hakikaten böyle meşakkatli bir işe girdiler. Çünkü herkes çok önemli, herkes çok nazlı, herkes çok meşgul bu dernek işlerinde. Ama onlar e, bunu aşmak adına ciddi bir e, fedakarlıkta bulunuyorlar. Az önce kıymetli ağabeyimiz, bence özellikle üniversiteli öğrencili kardeşlerimiz, üniversite öğrencisi kardeşlerimiz için söylüyorum. E, hiçbir ODTÜ'de dahil, hiçbir okulda alamayacakları bence bir ders e, sundu bize. İşte biz de artık orta yaş grubuna falan geldik. E, sizin kadar genç olmasak da abi, biz de artık o yaşlara doğru yaklaşıyoruz. E, ama her bir anlattığı cümlenin, her bir anlattığı kelimenin, her birinin yaşanmışlığının, her birinin uğruna verilen mücadelenin size aslında hiçbir paha biçmeden sunuşu vardı burada. Şimdi burada böyle bir kıymetli abimiz varken, işte başsavcımız oradayken, efendim Yargıtay üyemiz buradayken, birazdan vali yardımcımız burada bulunacak, Emniyet, Emniyet Genel Müdür yardımcılarımız buradayken bize de düşen, her birimize de düşen bunu berekete çevirmektir. Ansızın birbirimizin kapısını çalabilecek durumda olmamız lazım. Nevşehir tabiriyle bizde bir huy var arkadaşlar. Bu eskiden kaynanalar için söylenirdi ama artık demek ki bizlerin de yaşı gittikçe, ilerledikçe bizlere de sirayet ediyor. Tartılıp duruyoruz. Tamam mı? Bir kere bunu bırakacağız. Ben kendi namıma bunu yaptığımı fark ettim geçmişte. Sanırım bu her birimizde var. Ben ne gideceğim o gelsin bakalım lan. Sonra her birimiz yalnız ee, işte ya bu Trabzonlular var ya falan filan diyerek e, hemşeri kültüründe negatif e, biriktirmişlikle geçiriyoruz. Buradan bir çıkmamız lazım. Ben kendi adıma dedim ya, onu tekrar ediyorum. O dersi aldım. Üniversite öğrencisi kardeşlerim, e, artık sizler bu işleri ele alacaksınız. Ve bu uğurda da elinizde aynı topraktan olmak gibi çok e, rafine, çok değerli bir e, veri var. Bu dernek işte o faaliyeti yürütüyor. Kapı tıklatacaksınız. Ben Sanayi Teknoloji Bakanlığı'ndayım. Hukuk Hizmetleri Genel Müdürü olarak görev yapıyorum. yedi yıl milletvekilliği yaptım. Şu anda da bağ, bağlı olarak devamında da Marka Patent Kurumu'nda yönetim kurulu üyesiyim. Bu kadar sıfatı anlatmamın tek sebebi reklam değil. Tek sebebi ne olur kapımızı çalın ki ben de sizinkini çalayım. Tartılıp durmayı bırakalım. İnşallah, evet.
İnşallah artık pandemi sürecinde de yeni bir döneme giriliyor. Ümit ediyoruz ki baharın da gelmesiyle, havaların da biraz daha rahatlamasıyla inşallah bu süreçler daha yoğunlaşacak, daha sık bir araya geleceğiz. Daha böyle gururlu toplantıları inşallah bir arada yürüteceğiz. Bu arada Nevşehir'den gelen dostlarımız var, onlara da teşekkür ediyoruz. Bu arada başta medyamız Coşkun Bey olmak üzere, Mustafa Bey buradalar. Ee, belki bilemediğim başka isimler de olabilir. Onlara da teşekkür ediyoruz. Bu da
Ya hemşeri hemşeriden niye kaçar? Hatta bir olay anlattım. Mersin'e gittim. Odamda bir Elazığlı arkadaşla oturuyorum. Ya ta Mersin'i düşün, Adana'dan, Tarsus'tan, Hatay'dan arkadaşa hoş geldine geliyorlar. Üç yıl boyunca benim kapımı kimse çalmadı. Ya dedim Allah Allah, ya Mersinlere, Nevşehir şurası burnumuzun dibi, hiç mi Nevşehirli yok acaba dedim. İlk defa bir Nevşehirli'yi nerede gördüm? Arabamı park ettim, tam yukarı çıkacağım. Bir baktım birisi geliyor. Ya kardeş bakala dedi. Buyur dedim kardeş. Dedi ya burada Salim diye birisi varmış, Salim Çevik. Eee bir Nevşehirliymiş. Dedim he ne istiyor? Dedi ya dedi başım belaya girdi de karakola yardım isteyecektim anladın mı? <laughs> Dedim ya en iyisi onun tayini çıktı gitti. <laughs> Şimdi tabii böyle ilginç bir anekdot kaldı aklımda. Sonra araştırırken baktım ki ya Nevşehirler kimisi Malatyalılar Derneği'ne gidiyor, kimisi Adıyamanlar Derneği'ne gidiyor. Herkes hanım köylü olmuş. Bir kısmı Nevşehirli, hanımı da Nevşehirli ama onlar da farklı derneklere gidiyorlar. Zor bela birkaç sefer toplantı falan yaptık, bir araya getirdik. Ankara'ya geldiğimizde de o sıkıntıyı gördük. Ya arkadaşlar bir araya gelmiyorlar. Ziya kardeşim bilir, ben Ankara'ya yedi yıl oldu geleli. Kimseyi bir araya getiremiyoruz. Ya hakim savcılar arıyorum, ya gelin diye korkuyor. Ya dedim arkadaş benden ne korkuyorsunuz? Ben Yargıtay üyesiyim. Yargının zirvesiyim. Gidecek yer yok. Bir talebim yok. Beklentim yok. Ya sizi toplamak için buradayız. Buyurun gelin ya. Zor bela arkadaşlar sağ olsunlar. Savcım da burada, başsavcım. Biliyor zor bela toplana toplana bir yemek yemeye başladık. Hemşehrilerimizle tanışmaya başladık. Ziya kardeşimle de o ara tanıştık. Daha dernek falan yoktu. Ya bir araya Nevşehirleri toplamak lazım dedik. Sağ olsun Ziya kardeşim de bir üç dört kişiyle bizim yemeğimize katılmıştı. Hakikaten bu fikir güzel dedi. Güzel bir oluşuma başladılar. yedi sekiz kişi, on kişi derken güzel bir oluşum oldu. Gayet de güzel oldu. Ellerine sağlık diyorum. Ee, böyle toplamanın şöyle sonuçları da oluyor arkadaşlar. Tabii e, meslektaşlarımız e, açıdan söylüyorum. Tayin çıkıyor, bir yere gidiyor. Hakim, savcı. Hazır orada bekleyen, yakın vilayette bekleyen bir hemşerisi var. Yer bulma, ev bulma, imkan, e, oraları tanıma açısından ellerinden tutan, hazır bekleyen insanlar var. Üniversiteye geldiğimizde de bizlerle tanışırlarsa gençler, yukarıdaki biraz abileriz biz onlara göre, Daha kolay davranacaklar. Niye? Ağaçtan düşen bir yaprağa yönünü rüzgar belirler.
Salonun full olduğunu görünce e, valla mutlu oldum. Hepinize güzel, sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Ben iki buçuk yıldır Ankara'dayım. Ankara'ya gelirken e, Ankara'da Nevşehirli hemşerilerimizi bir araya getiren Ziya kardeşimizi e, söylemişlerdi, duymuştuk. Ankara'ya geldiğimde ilk e, ziyaretçilerimden bir tanesi Ziya Bey'in başkanlığında gelen Nevşehirli hemşerilerimizdi. O gün bugündür. Programların hepsine katılamasak, denk gelmese de e, Nevşehirli hemşerilerimizle bizi zaman zaman bir araya getirir. Ben kendisine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bu tür programları destekleyen, bu tür programların yapılmasına vesile olan e, iş adamı, bürokrat, öğrenci, eğitimci, yazar, tüm arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü onların desteği olmasa bu tür programlar olmaz idi. Ben de zamanında sizler gibi bir öğrenciydim. Ama benim çocukluğum Yozgat Yerköy'de geçti. Nevşehir'de doğdum. Ee, yanılmıyorsam herhalde bir e, hayal meyal hatırladığım kadarıyla bir kamyon e, şoför mahallinde e, gece uyan artık böyle bir loş ışıklar altında burası Yerköy, bundan sonra burada yaşayacağız dediklerini hatırlıyorum e, rahmetlik annemin. E, herhalde yetmiş yetmiş bir yıllarıydı. Ben altmış yedi doğumluyum. Şimdi e, üç dört yaşından itibaren ilk orta lise tahsilimiz Yozgat Yerköy'de geçtiği için e, nüfusumuzu da oraya e, aldırmışız. O dönemde e, şimdiki gibi bulunduğunuz her ortamda nüfus hizmetlerini e, yürütme, yapma imkanı yoktu. E, nüfusla ilgili bir belge alacağınız zaman nüfus müdürlüğüne gitmeniz gerekiyordu. O telaşe olmasın diye nüfusumuz da Yerköy'e alınmış. Şimdi bürokraside e, bu benim meslekte otuz üçüncü yılım. E, otuz üç yılda on dört defa yer değiştirdim. otuz üçüncü yılda on dördüncü yer değiştirdiğim Ankara'da başkentte çalışmak nasip oldu. Şimdi burada sizlerle aynı havayı teneffüs ediyorum ama zaman zaman heyetlerle bir araya geldiğimizde en zorlandığım atmosfer, eğer heyetin içerisinde bir tarafta Nevşehirli, bir tarafta Yozgatlı varsa, şimdi ne Nevşehir'e ne Yozgat'a yaranamayan bir pozisyona da düşüyorum.
Şimdi diyorlar ki ya sen Yozgatlı değil miydin? Öbürü diyor ki ya sen Nevşehirli değil miydin? Şimdi tabii memleketimizin her bir tarafı güzel. Her bir köşesi bizim için önemli, değerli. Vatan parçasının her bir e, noktası bizim için kutsal. Ama insanın elbette doğduğu yer, e, işte ana baba memleketi, ata yurdu bir ayrı güzel. Şimdi rahmetlik annemin de babamın da mezarı Nevşehir'de olduğu için şöyle fırsat buldukça olmadı bir iki ayda bir gider Nevşehir'i bir ziyaret ederim. Ee, sizlere de özellikle genç arkadaşlarımıza tavsiyemiz, hayatta böyle torpil arıyor iseniz, hayatta bir torpile ihtiyacınız varsa ki olacak. Yani belediye başkanlarımıza, öbür taraftan iş adamı abilerimize, e, ne bileyim bir kısım hani büyük gibi görünen makamlı zevata yakın durmak isteyebilirsiniz. Ama bir abiniz olarak size şunu gönül rahatlığı içerisinde ifade edeyim. Hayattaki en büyük torpil anne ve babalarınızın kıymetini bilin, anne baba duası alın.